13. Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya hazır mıyız? Sonra aramızda olacaktır. Arka taraf hazır mıyız?
Halkın içinde umudumuz cesur yürek.
Helal olsun hepinize. Huzurlarınızda Berk Gönençer, Doktor Alev Günyar.
Birincisi devleti ayağa kaldıracağız, devleti. Önce devleti bir toparlayacağız. İkincisi hemen pazartesi günü depremde çadır satan Kızılay Başkanı'nı görevden alacağız. Hemen. Her yıl 1 milyon 200 bin çocuk ilkokula başlıyor. Bunların %1'i üstün zekalı. 12 bin çocuk. Bu 12 bin çocuğun 10 bini ziyan oluyor. Öğretmen Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığında bu üstün zekalı çocuklar ziyan olmayacak. Anneler, annelere 4 sözüm var, 4. 1. Benim Cumhurbaşkanlığımda çocuklarınız ucuz et yiyecek, ucuz süt içecek, yumurta yiyecek, peynir yiyecek, balık yiyecek, iyi beslenecekler, söz veriyorum size. Çocuklarınızı tarikat yurtlarına muhtaç etmeyeceğim. Devletin 2 kişilik yurtlarında kalacaklar. Dördüncüsü de çocuklarınıza iş bulacağım. İş, iş, iş. Ar-Ge çalışmalarını ayıracağız. Uzay diyeceğiz, nanoteknoloji diyeceğiz, kuantum diyeceğiz, toplum 5.0 diyeceğiz, füzyon diyeceğiz, gelecek diyeceğiz, gelecek. Pasaportunuzun değeri olacak. Kimse sizi aşağılamayacak. Liyakat düzeni kuracağız. İşin ehli iş başına gelecek. Torpil yok. Hukuk düzeni kuracağız. Mahkemelere güveneceksiniz. Adil olacak her şey. Tüketim, israf, borçlanma sarmalına son vereceğiz. Yaratıcılığı ve girişimciliği destekleyeceğiz. Merkez Bankası bağımsız olacak. Kurullar özerk olacak. Öngörülebilir ve güvenilir bir yatırım ortamı kuracağız. Eylül'e kadar 100 bin yeni öğretmen atayacağım. 100 bin öğretmen. <clears throat> Köy okullarını yeniden açacağız. Köy okullarını yeniden açacağız. Öğretmenler köylüyle yeniden tanışacak. Mülakatı derhal kaldıracağız. Hedefimiz 3A, 3A. Akıl, akıl, bilim, adalet ve ahlak. Akıl, adalet ve ahlak. Hedefimiz 3B. Önce barışacağız, kucaklaşacağız. Sonra ekonomik olarak büyüyeceğiz ve sonra adil bölüşeceğiz, adil. Hedefimiz 3H, 3H. Huzur, huzur, hakkaniyet, hukuk. Size huzur vaat ediyorum. Yaşama sevinci vaat ediyorum. Umut vaat ediyorum. Hakkınızı yedirmeyeceğim, onu vaat ediyorum. Sorularınızı çaldırmayacağım, onu vaat ediyorum. İyi okullarda okuyacaksınız. Yaşama sevinci vereceğim size. Öğrenci bursları asgari ücretin yarısı olacak. Şimdi bir yeni moda başladı. Çekilin, bir kişi aday olacak. Başka kimse olamaz. Ya böyle bir dünya var mı? Böyle bir dünya var mı? Ya sen kendine güvenmiyor musun? Niye çekiliyor ya? Çık aday ol. Al, ikna et. Hayır. Tek adama tek aday. Yok mu? Hesap yapıyorlar. Aklı sıra beni tehdit ediyorlar. Tehdit de şu. Bak seçimi kaybedersek faturayı sana keseriz. Dertleri seçimi kazanmak değil. Dertleri CHP'deki koltuk yine. Orayı kaybetmek istemiyor. Hala gözü orada. Şimdi ben soruyorum. Kardeşim siz 17 parti bir araya gelmişsiniz. 17 parti. 11'de büyük şehir var. 11'de büyük şehir var. Ya Türkiye'yi siz yönetiyorsunuz zaten. İki iktidar var. Bir merkezi iktidar, bir yerel iktidar. Bütün belediyeler sizde. Trilyonlarca lira hazine parası alıyorsunuz. Gazeteleriniz var. Televizyonlarınız var. Çuval çuval paranız var. Ya bu garibanın 2006 model bir otobüsü var. Bir de cep telefonu var.
Bu seçim iki turlu bir seçim, iki turlu. Seçim iki turlu. Yani 50+1'i almadan seçilmek yok. Dolayısıyla oy bölme diye bir şey de yok. Biz bu seçimde ilk ikide olursak ikinci turda inşallah ipi göğüsleriz. Biz buna uğraşıyoruz. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Ben bu kadar miting yaptım. İlk kez yaş ortalamasını bu kadar genç görüyorum. Sizlerden bir şey istiyorum. Bu hafta içinde herkes, herkes ama anne, baba, hala, teyze, amca, dayı, arkadaş, sevgili, kimse. Herkes 3 kişiyi ikna edecek. Şimdi bana söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Söz mü? Bu hafta herkes 3 kişiyi ikna edecek. Bakın unutmayın, unutmayın. Kar topu böyle büyür. Bizi 2 ay önce yüzde kaç gösteriyorlardı? 1. Şimdi 9 diyen var, 12 diyen var, 16 diyen var, 7 diyen var, var da var. Hiç bunlarla ilgilenmeyin. Hiç bunlarla ilgilenmeyin. 17'ye razı değilim. Daha yüksek olması lazım. Daha yüksek, daha yüksek. Daha yüksek. Şunu unutmayın. Değerli
Başkanım! Başkanım bu sevgi seni bu.